Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pk xd şehrinde süper kahraman olacağız ve kötülerle savaşacağız. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Ama tabii ki süper kahraman olacağız olmasına ama tabii ki de bizim süper kahraman olmak için özel kıyafetlere, kostümlere ihtiyacımız var. Bence hemen bir kostüm bulalım kendimize. Zaten yeterince param var. Uzun bir süredir altın biriktiriyorum. Hemen şöyle kıyafet olarak ne olabilir? Kıyafet olarak aklımda bir tane kıyafet var. Onu kullanabiliriz. İşte bu. Tamı tamına 10.000 altın değerindeki bu pahalı kıyafeti kullanabiliriz. Gerçekten bu videoda bayağı fazla altın harcayacağız. Bakalım 6'da 7500 altındı. Evet, işte burada süper kahramanımızın üstü ve altı hazır. Geldi şimdi sıra eldivenlerine falan filan. Şu olabilir mi? Mesela. Biraz bakalım. Bu olabilir. Biraz değişik bir kahraman olacağız ama yani kahraman olacağız en azından. Neyse, şimdi ayakkabılarımıza bir karar verelim. Böyle özel bir ayakkabı olsun. Bu nasıl? Bak, çok güzel. Bence çok özel ve güzel bir ayakkabı. Şimdi ne kullanabiliriz? Gözlük kullanabiliriz. Böyle havalı bir gözlük falan. Ne bileyim. Kulaklığımızı çıkartalım bence. Kulaklık o kadar da güzel durmuyor. Bir maske takabilir miyiz? Uygun bir maske. Ay, maske diye şeye basmışım. Neyse. Arkamıza da böyle kanatlar alabiliriz bence. Çok güzel olur. Şimdi hangisini yapalım? Dur şöyle maskelere bir bakalım. Belki uygun maske de vardır. Ama yok. Çok değişik oldu. <laughs> Pek içime sindiğini söyleyemeyeceğim. Pek hoşuma gitmedi. Bu arada şapka takmayı unutmuşum. Nasıl bir kahraman olabiliriz? Gerçekten çok kararsız kaldım arkadaşlar.
Eldivenimizi ama farklı bir eldiven kullanabiliriz. Nasıl? Aa, aslında bak bunlar olabilir böyle özel eldiven gibi böyle ne bileyim. Olabilir. Arkamdaki şeyi de değiştireceğim. Çok da güzel durmuyor. Asıl sembolümüzü bozuyor, gözükmesini engelliyor. Bir bakalım şöyle. Aa bak bu ayakkabı da çok güzel. Bence bunu kullanalım. Fiyatı bu kadar. 17.800 altın. Yani biraz pahalı tabii ama şu anki parama göre gayet uygun gibi. Ama o kadar da uygun değil. Neyse hemen şöyle alıyorum oyalanmadan. Zaten bir gün buradaki tüm eşyaları tamamlamak istediğim için bir sıkıntı yok. Yani biraz değişik bir kahraman olduk açıkçası. Ama tabii eksik olan bir şey var ki o da bizim adımız ne? Yani eksik olan şey tamam kostümümüz var da adı olmayan süper kahraman olmaz yani. Ne yapabiliriz? Adımız ne olabilir acaba? Ne olabilir? Geldi arkadaşlarıma çok normal bir isim, değişik isim buldum. Ama gerçekten çok saçma bir isim. O yüzden bulduğum ismi sizlere söyleyeyim. Süper Kız. Yani birçok kahramanın kullandığı ve oldukça sade bir isim. Ama yani bir şey bulamadığım için gayet uygun olacak. O yüzden bizim adımız Süper Kız olsun. Aa, buldum. Aa, yok bulamadım. <laughs> Neyse o zaman biz Süper Kız olarak şehirde birazcık gezinelim bakalım. Şehirde kötü bir durum var mı? Şöyle bence şehri Glider Links kısmından havadan inceleyebiliriz. Bakalım şehirde bir problem veya bir sorun var mı? Hemen bir gidip bakalım şehirde nasıl sorunlar var. Hemen şöyle uçalım. Havadan baktığımda pek bir sorun göremiyorum ben. Herkes gayet mutlu. Bir de diğer şehre gidip bakmamız lazım. Hemen şöyle inelim buradan. Şehirde bir sorun varsa ilgileneceğiz. Wolves'lar da Flame'i geçti bu arada arkadaşlar. Wolves başta gerideydi ama sonradan onlar öne geçmeye başladı bayağı bir.
Evet, şehirde şimdilik bir karmaşa göremiyorum ancak bir süre tabii gezinmeye devam edeceğiz. Çünkü şehirde her zaman bir problem olacak diye bir şey yok. Bakalım ne zaman problem olursa o zaman müdahale ederiz. Şöyle birazcık gezinmeye devam edelim. Şehri sık sık kontrol edelim ve bir sorun bulursak da çözelim.
Ah, canım sıkıldı. Şehirde hiç kötü bir şey yok. Hiçbir sorun yok.
Seni durduracağım. Ha ha ha.
Sen ne diyorsun öyle? Gel buraya. Şehre kötü davranamazsın. Şehirde kötü bir şey yapamazsın. Gel buraya sen.
Durduracağım seni.
Ben seni durduracağım. Neredesin?
Seni de durduracağım.
Hayır, şehirdekileri durduruyor. Gel buraya. Şehirdeki herkese kötü davranıyorsun.
Seni de durduracağım. Dur.
<laughs> Beni self çekinerek mi kurtarıcı durduracaksın self çubuğuyla? Gel buraya. Hapse geliyorsun. Hapse gireceksin. Gel buraya. Gel beni takip et. Hadi beni takip et.
Hayır.
Gitme, dur. Kaçma. Kaçma dedim sana. Hey. Kaçma. Neden şehirdeki herkese kötü davrandığını söyle. Olamaz. Kendini evin içine kilitledi. Gel, anlaşabiliriz. Sen gel, ne sorunun varsa gel yanıma beraber çözelim. Ben sana zarar vermeyeceğim.
Ben havalı olmak istiyorum.
Ama havalı olmak için bunları yapmana gerek yoktu ki. Gel ben senin havalı olmana yardım ederim.
Hayır. Evimi düzenleyeceğim önce. Ha?
Ha, anlaşılan bununla daha işimiz var. Ha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Eğer bu süper kahraman serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.